Herkese merhaba dostlar. Türk Hava Yolları'nı inceleyeceğiz sizinle beraber. Her videomun başında belirttiğim gibi kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın dostlarım. Şimdi Türk Hava Yolları'na şöyle minor bir bakış atalım ilk önce, daha sonra major olarak bakacağız. Her zaman minor olarak baktığımız gibi major olarak da bakmamız gerekiyor. Yani hem küçük çaplı hem de çok büyük çaplı bakmamız gerekiyor. Hissenin e, bize anlattıklarını, fısıldadıklarını daha iyi anlayabilmemiz açısından geleceğe yönelik. Şimdi buradan buraya soldan sağa, yukarıdan aşağıya bir Fibonacci çektim. Buradaki destek ve dirençlerimi ve hedeflerimi görmek açısından. Dostlar, buradaki görmüş olduğunuz Mart düşüşü, bu pandemi düşüşünden zaten en çok etkilenen ve hala e, toparlayamayan e, hisselerin başını çeken e, bir hissemiz bu, kağıdımız. Türk Hava Yolları. Özellikle e, küçük yatırımcının e, ve e, Türk halkının e, gözdesi diyebilirim bunun için. Burada Elliott'unu ilk etapta bir sayalım. İlk etapta sayalım. Şöyle bir, iki, üç, dört ve beş. Şöyle şu kısımda bir, iki, üç, dört, beşimiz var. Dostlar, burada altı yüz on sekiz seviyesini gerçekleştirmiş. Şu kısımda da yetmiş sekiz nokta altı seviyesini gerçekleştirmiş. Buradan Fibonacci'mi şuradan şu kısma çektiğimde aşağı doğru baktığımda buradaki Fibonacci seviyelerinin benim için bir harmonik formasyon olabileceği izlenimini verdi ilk bakışta. Yani tabii ki abi yani tabirle konuşuyorum. Zaten bunu biliyordum ama sizin için söylüyorum bunu. Şöyle harmonik formasyonlarımı aldım. Burada harmonik formasyonlarımda hangisine denk geliyor? yetmiş sekiz nokta altı, otuz sekiz nokta iki ile altı yüz on sekiz arasında yetmiş sekiz nokta altı seviyesini gerçekleştirmesi gerekiyor. Burada dostlar otuz sekiz nokta iki ile altmış bir nokta sekiz arası diyor. Şimdi şu kısma geliyorum, bakıyorum. altmış bir nokta sekiz. Şimdi harmonimi şuradan çekeceğim. Şuradan alıyorum. Mıknatısımı alıyorum. Mıknatıs önemli. Çünkü e, nokta atışı çalışmamız gerekiyor. Bir santim dahi oynamaması gerekiyor. Şöyle aldım. Tekrar buradaki dibe oturtturdum. Şimdi bunun e, buradan itibaren ne kadar çıkabileceğini e, tahmin edeceğiz sizinle beraber. Şimdi yedi yüz kırk dört şuradaki, şuradaki seviyeye baktığımızda yedi yüz kırk dördü belirtiyor bize.
Buraya geliyorum. yedi yüz seksen altı, altı yüz on sekiz, <clears throat> otuz sekiz nokta iki ile altı yüz on sekiz seviyesi. Şimdi bu, e, yedi yüz seksen altıya dokunmamış. Tamam, bu kısım da değil, yüzde elli de değil. Çünkü yüzde elliyi de geçmiş. otuz sekiz nokta iki ile yüzde elliyi de geçmiş. Burada, e, en yakın, e, alt kısmına bakmam gerekiyor. Şu mu yoksa bu mu diye. Hemen geliyorum tekrar. E, yedi yüz elli sekiz, sıfır yedi yüz elli sekiz seviyesi. sıfır yedi yüz elli sekiz seviyesi. sıfır yedi yüz elli sekiz seviyesine hangisi daha çok yaklaşmış? Şimdi sekiz yüz seksen altı, sekiz yüz seksen altı. Şimdi, e, burada harmonik formasyonlarımda ya bu ya da bu. E, ikisinin arasında birini gerçekleştirmemiş. E, şu kısmı yedi yüz seksen altıyı gerçekleştirmemiş. E, yedi yüz kırk dörtte kalmış. Şunda da, e, altı yüz on sekizin üstüne çıkmış. Her iki türlü, e, bana, e, bir nokta altı yüz on sekiz seviyesini gösteriyor buradaki harmonik formasyonları. E, sekiz yüz seksen altı seviyesiyle otuz sekiz, otuz sekiz nokta iki seviyesi, otuz sekiz nokta iki sekiz, otuz sekiz nokta iki seviyesiyle sekiz yüz seksen altı seviyesi. Şu kısımlarda aynı olduğuna göre, e, benim harmonik formasyonlarımda bearish butterfly, bearish crab, yani, e, kelebek formasyonu, butterfly ve, e, crab, yengeç formasyonu, e, ikisini de burada baz alabilirim. O zaman bunu, özür dilerim. O zaman bunu şurada ilk etapta bir nokta altı yüz on sekiz seviyesine koymam gerektiğini düşünüyorum. <clears throat> Burada her zaman, e, harmonik formasyonlarının özellikle belirteyim, e, gerçekleşmeden, yani burada, e, alt-, bir nokta altı yüz on sekiz seviyesine gel-, gelmeden bunun bir, e, buradaki formasyon olduğunu söyleyemeyiz. Çünkü, e, dünya konjektüründe, e, ülke konjektüründe, e, ekonomik yapıda, işte şirketin mali durumu, e, yapısında vesaire, e, karlılık seviyesinde bir kriz se-, olma açısından, e, buraya gelemeyebilir. O zaman, e, bunu bu şekilde yorumlayamayız. Bunu bu şekilde, e, geldiği zaman yorumlayabiliriz ama, e, bunu neden yapıyorum ben başta? <clears throat> E, hissenin, e, ne yapmak istediğini anlayabilmek açısından, e, yapıyorum. E, gerçekleşmeden buna butterfly veya, e, crab demek mümkün değildir. E, bazıları bu şekilde çalışıyor ama burada bir sadece, e, izlenim, e, edinmek açısından bizim bunu yaptığımızı, e, unutmayın. Çünkü hala burada, e, bir formasyon gerçekleşmemiş durumda. Şimdi bunun, e, bir nokta altı yüz on sekiz seviyesine, e, gelmesinin kuvvetli ve muhtemel olduğunu düşünüyoruz. Konjektür olarak, dünya konjektürü olarak, ülke konjektürü olarak, e, durum, e, el verirse.
Şimdi burada e, Fibonacci seviyelerinde yedi yüz seksen altı seviyesini gerçekleştirmiş. Buradaki ilk hedef tamam. E, yedi yüz seksen altı seviyesini gerçekleştirdikten sonra e, sıfır altı yüz on sekiz seviyesine gelmesi e, gayet normal. Ya bu düşüş gayet normal bir düşüştü aslında. <clears throat> Yani yadırganacak bir düşüş değildi bu. Yani şöyle söyleyeyim, e, Fibonacci seviyelerinde her şey normal gidiyor. E, bunu söyleyebilirim. Şimdi e, şöyle yapacağım. Birazcık daha majör bakacağım işe. Şu kısımda, şu kısımda bir rallimiz var. Daha sonra da bir düşüş trendimiz var. Buradaki e, T T R A K videosunu izleyen arkadaşlar varsa aramızda e, en son e, Elliott çizdiğim gibi bunların hepsinin Elliott'unu çok çok öncelerden ben çizmişliğim var. E, neyin ne olduğunu biliyorum burada. Vakit kaybetmeden küçük bir fikir olsun diye tekrar Elliott sayacağız burada. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş mi? Bakalım. Yok, bu böyle değil. Bu böyle değil. Şöyle yapalım. Şunu, şunu, bir, iki, üç, dört ve şu şekilde beş. Tamam mı? Şu kısımda <clears throat> affedersiniz. Elliott yani Giant büyük Elliott beşlisinin beşinci dalgası şu kısım. Şöyle şu kısım beşinci dalgası. Burada ikili tepe benzeri bir yapımız var. Ama bu ikili tepe değil. Özellikle belirtiyorum. Şu kısım A, B, B dalgasının bitmiş olduğu kısım. Şu kısım. Burada neden bunu yaptım? Neden yapıyorum? Videonun ilerleyen dakikalarında anlayacaksınız. Şimdi ilk başta e, kimse anlamlandıramayabilir. Ya bana hissenin bir an önce çıkacağı yeri söyle kardeşim. Yani vaktimi harcama gibi bir şey söyleyebilirsiniz. Bu gayet normal. Şimdi dostlar A, B, C dalgası şu kısımda. Normalde bu kısımda bunun e, düşüş trendinin bitmiş olması gerekiyordu. Daha sonra çıkış e, bazlı bir yön seyrediyordu şu şekilde. Pandemi patlak verdi dünyada. Yani zaten e, konjektürel bir kriz oldu o da. Burada en çok düşen hisselerimizden bir tanesi e, Türk Hava Yolları. Bunun aşağı yönlü şu şekilde saydığımızda burada beş, şu şekilde burada bitmiş olduğunu zaten gördük. Şimdi burada şuna dikkat çekeceğim. iki bin on altı iki bin on altı Aralık bugünümüze kadar en tepeye kadar tekrar bir Fibonacci çekiyorum. Çektiğim Fibonacci'de şu kısmı kaldırıyorum sizin için. Gözümüzü yormasın. Şimdi altı yüz on sekiz seviyesi, burada koymuş olduğum altı yüz on sekiz seviyesi tam bu tepeye denk geliyor. Dikkatinizi çekerim. Ee, şimdi buradan çekmiş olduğum Fibonacci düzeltmesi düşüşün, düşüşün, şu şekilde düşüşün e, tam yetmiş sekiz nokta yedi yüz seksen altıya geldiğini burada görüyoruz. Şurada. Yani bu düşüş, bu çıkışın yüzde yetmiş yedi yüz elli altı, yüzde yetmiş sekizin kadar gerçekleşmiş düşüşü. Yüzde yetmiş sekiz nokta altı kısmı kadar düşmüş şu çıkışı. Buradan bunu öğreniyoruz. Tekrar Fibonacci'mi alıyorum. En tepe noktasına tekrar getiriyorum. Soldan sağa çekeceğim tekrar. Şöyle hemen getirdim. Şuraya koydum. Şimdi şunu kaldırıyorum. Burada işimiz bitti. Pardon. Şunu kaldırıyorum. Buradaki işimiz bitti bununla. Şöyle getirdim. Şimdi dostlar burada e, tekrar tekrar bir bakmak gerekirse bakın altı yüz on sekiz seviyesi tam şu kısımlara denk geliyor. Ve buradaki şu büyük e, Fibonacci seviyesinde burada hala gerçekleştirilmemiş olan e, altmış sekiz nokta altı yüz on sekiz seviyesi mevcut. Yani şu kısım. Şu kısım. Ve e, bu kısımdan sonra gelen yetmiş sekiz nokta altı seviyesi var. E, yetmiş sekiz nokta altı seviyesini burada geçerek, bu büyük kısmın yetmiş sekiz nokta altı seviyesini geçerek şu kısımlara altı yüz on sekizlere kadar geleceğini düşünüyorum. Burada ilk etapta, ilk etapta, ilk etapta minor ve major bakıyoruz buna. E, yüzde altmış beşlik bir çıkış bekliyorum buna ve fiyatın e, ilk etapta e, yirmi lira yirmi dört kuruşa gelmesini bekliyorum. Daha sonrasındaki hedefimiz nasıl belirlenecek? Burada A B C dalgaları içerisinde Elliott'larla oluşan e, formasyonlar anlatmıştım diğer videolarda. E, hepsini, hepsini e, Elliott'ların oluşturduğunu anlatmıştım. Burada sadece e, formasyonlara bakıp e, giriş çıkış yapılmaması gerektiğini, Elliott'ların sayılması, indikatör ve osilatörlerin de yardımcı olarak e, hareketli ortalamalarında kullanılması gerektiğini anlatmıştım. Şimdi bu, bu hisse buraya gelir. bir nokta altı yüz on sekiz seviyesi gerçekleştikten sonra ne olur? Şimdi e, yani hepimiz biliyoruz ki bir nokta altı yüz on sekiz seviyesi gerçekleştikten sonra bir geri çekilme beklenir. Burada e, büyükten çekmiş olduğum Fibonacci seviyesinde e, burada yetmiş sekiz nokta altı seviyesi var. Burada yetmiş sekiz nokta altı seviyesi gerçekleştikten sonra e, tekrar bunun e, şu kısımlara kadar inmesi, on beş lira yirmi altı kuruşlara kadar inmesi beklenir. Tamam mı? yirmi lira e, on beş kuruşlardan tekrar on beş lira yirmi üç kuruşlara kadar inmesi beklenilebilir. Hatta yüzde şu büyük Fibonacci çek, çekmiş olduğum büyük Fibonacci seviyesiyle on üç lira yetmiş dört kuruşa kadar da gelebilir. Bunu neden yapar? Nasıl yapar? Hani dedim ya Elliott'la alakalı diye. Burada, burada dostlar şu şekilde bir çıkış formasyonu, çıkış hareketi gerektiği için bu. Şu şekilde bir ters omuz baş omuz oluşturabilmek için. Burada siz ters omuz baş omuz görüyorsunuz ama e, dedim ya hani size bunu e, Elliott'larla yapıyor ve Elliott'ların yaptığı e, buradaki e, grafikte siz bir şey görüyorsunuz ve bu gördüğünüz şey çıkışa e, yoruyorsunuz. Bunu yormanızın sebebi şöyle bir, iki, üç, dört, şöyle beş. Tamam mı? Beşinci dalgada A B C dalgası gelirdi. Ve şuradaki, şuradaki, şu kısımdaki, şu kısımdaki A, B ve C dalgası olması gibi. Tamam mı? Şimdi bunun büyük giant olarak, e, major olarak baktığımızda bunun bir nokta altı yüz on sekiz seviyesinin yirmi yedi lira seksen sekiz kuruş olduğunu görüyoruz. Şimdi tekrar bir check etmek açısından e, formasyonlu bir check yapacağım burada. Şu kısımdan ters omuz baş omuz gerçekleşmesini beklediğimiz yere kadar getiriyorum bunu. Şurada bir nokta altı yüz on sekiz seviyesinde geçiyor. Burada otuz bir lira e, elli sekiz kuruşlar görüyoruz. Şimdi buna ben haftalıkta bakacağım. Haftalıkta. Haftalığımı açtım. Haftalığımı açtım. Birazcık daha derli toplu görünüyor değil mi? Şimdi şu kısmı inceleyeceğiz. Burada pivot noktalarını seçtim. Haftalıkta. Günlük seçmiyorum bakın. Özellikle dikkatinizi çekiyorum. Günlük seçmiyorum. Pivot noktası haftalıkta e, şu kısmı gösteriyor. otuz üç lira yirmi altı kuruşu gösteriyor. Burada her zaman ters omuz baş omuz formasyonlarında veya fincan kulp formasyonlarında e, sağlıklı e, fincan kulp e, güvenilir, e, güvenilirliği yüksek e, formasyonlarda, dönüş formasyonlarında, e, çanak formasyonlarında her zaman e, çanaktan birazcık daha fazla gittiğini diğer videolarımda söylemiştim. E, bunu e, yılların deneyimi olarak söyleyebilirim. Burada e, pivot noktasını deneme imkanı da e, var. Burada bir nokta altı yüz on sekiz bu kısım en büyük kısımdan itibaren şöyle iki bin on sekizden başlayan bir düşüşten itibaren düşüşün ulaşmış olduğu e, yirmi üç Mart'a kadar çekmiş olduğum Fibonacci seviyesiyle e, çıkmasını beklediğim e, küçük minor e, Fibonacci seviyesi ulaş, ulaşmasını beklediğim Fibonacci seviyesiyle e, arasındaki e, derinliği baz aldığımda bana burada bir nokta altı yüz on sekiz seviyesini geçeceğini, e, otuz bir lira elli kuruşlara kadar geleceğini ve e, burada çok yakınında beşinci bir e, pivot direnci olduğunu e, görebiliyoruz burada. Yani e, şöyle söyleyeyim, e, bizim halkımız e, yatırımı sever. Yatırım olarak da borsada en çok e, hacim alan e, hisselerden bir tanesi Türk Hava Yolları ve e, alsat değil, yani günlük e, vesaire tacirlik vesaire değil de traderlık vesaire değil ama e, yatırım aracı olarak borsada e, Türk Hava Yolları'nın e, en çok rağbet gördüğün hisselerden birisi olduğunu söyleyebilirim. E, o yüzden e, hani günlük trade yapanlar bize bu kadar hani haftalarca bekleyeceğimiz bir hedefi neden söyledin diye sormasınlar. E, uzun yönlü düşünen e, kişilere de e, buradan belirtmek için bunu yaptım. Her zaman minor ve major baktığımı da zaten özellikle belirtmek isterim. Şimdilik dostlar bu kadar. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Abonelerimiz e, gitgide artıyor. on beş on altıncı günümüzdeyiz. Düzenli video paylaşmaya devam ediyorum ve devam edeceğim. E, videolarımızı beğenirseniz e, iyi ya da e, olumlu ya da olumsuz, e, negatif ya da pozitif yorum yaparsanız çok sevinirim. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.